Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Avrupa maçıyla Fenerbahçe Rangers karşısında Rangers evinde ağırlıyor. Bugün maçı kazanıp öbür tarafta avantajı elde etmek istiyoruz. Umarım kazanacağımız bir maç olur. Güzel bir maç izleriz. Hepinize şimdiden iyi seyirler ama maça geçmeden önce arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve en önemlisi her zamanki gibi bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın.
Haydi Fenerbahçe!
Haydi Fenerbahçe.
Yeni Avrupa'da başarılar bir kez daha. Suta Desers.
Ay, bravo.
Woo!
Aferin Çağlar.
Çağlar ama karşılaşmanın
Golü verdi.
Şaka yapıyorsun, geçti mi?
hakemi
Abi geçmedi ya.
saatini gösteriyor.
Ne yaptı? Saatini niye götürüyor?
Topun çizgiyi geçtiğini belirtiyor.
Allah Allah.
Yapma ya.
Allah Allah. Geçemez mi abi?
altıncı dakikada
Ya müdahale etti, nereye?
Vallahi bilemedim ya. Bence geçmemiş ya.
Rangers bir sıfır önde.
Geçmemiş abi ya.
Yok ya, çizgide ya.
Ayağı nerede biliyor musun Çağlar'ın? Tam bu çizginin bitiminde.
Böyle gösterdi. Topun çizgiyi geçtiğini
Bana da öyle geliyor.
Gol işareti
oyuncularına
Saatinde gol
ve saatte gol
işaret
yazıyor.
yazıyor lan.
etti.
Vay ananı avradını.
Oha!
Alejandro Hernandez.
Vay vay vay.
Vay çakallar sizi. Hiç şeye müdahale bırakmıyorlar. Saat o yüzden gösteriyor.
Szymański top kaybı.
Saatim golde de diyor.
Moral bozmaya gerek yok.
Ya saatinde normalde gol yazıyorsa?
Çok enteresan. <laughs>
Dzeko ile Verkaç, Szymański sol kanada dönmeyi düşündü
Hadi çocuklar döneriz geri döneriz.
Ya çok erken zaten.
bir sıfır önemli değil. Çok erken gol oldu.
Tadic.
Sıkıntı yok.
Onlar duran topta problem yaşıyor. Biz de özellikle Anderlecht maçlarında duran topları iyi kullanmıştık. Goller de bulmuştuk.
Ha, iyi kafa bu duran toplarda iyi şey gösterecek adam var.
Neden yine olmasın?
Şim, şey yani şikin Şikrinyar'a kadar
Szymański onun ortası. Sekti top. Uzak nokta.
Gol!
gol be!
Gol! Gol!
Ceku!
<laughs>
Harika vuruyor Djiku, Djiku.
E Y T'li be! Aferin sana.
E Y T'li değil kız o. Ceku, Ceku.
Aradığımız gol.
Ceku değil.
Dzeko mu?
Neden yine bir
Ya ben onları hep birbirine karıştırıyorum.
Defanstaki Ceku'ya. Tamam hadi sen de E Y T'li ol.
Bana ne ya? Benim için sen de E Y T'lisin.
<laughs>
Hepiniz E Y T'lisiniz bugün.
bir bir?
Aferin.
Enfes vuruyor topa Djiku.
İşte erken yememizin şu güzel kısmı golü.
Sakatlanan Çağlar'ın yerine oyuna girdi. Süper gol attı, süper.
Tabii ki gol yemesek daha iyi olurdu da.
Aynen öyle. Neyse en azından bunu çıkarttık.
Bak bak önde Şikrinyar aşırttı, arkadan Ceku vurdu.
Çok güzel vurmuş ha. Ayağına sağlık. Neyse gömmeyelim şimdi. Ya o değil de şeye üzüldüm ben ya.
Jose Mourinho, altmış iki yaşında Portekizli. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi üç kupayı da kazandı.
Rangers'lı iki taraftar maç için Türkiye'ye gelmişler İstanbul'a. Kaza geçirip hayatlarını kaybetmişler.
Ayrıca Avrupa Kupaları tarihinde en fazla çift ayaklı eleme turu
Ölmüşler mi lan?
Öyle
geçmeyi başaran iki teknik
Beşiktaş'ta olmuş galiba.
Ya tam ya.
adamdan biri, diğeri de Carlo Ancelotti.
Yeşil ışıkta geçerken ya, arabalara yeşil yanıyormuş.
Şimdi Cerny.
Onlar geçerken çarpmış. İki araba çarpmış bir de. Ya, ya da ikisine birden mi çarpmış ya?
Cerny ile geliyor Rangers.
Tam detayını bilmiyorum. Bana da yayında arkadaş.
Cerny'den pas. Desers içeriye.
Hey!
Cerny.
Yapma!
Aman! Aman!
Yapmayın!
Ya.
Abi üç dakika var mı yarının bitmesine ya?
Bir kez daha mücadelede öne geçiyor.
Ne yapıyorsunuz arkadaş ya?
Abi öyle bir yerden vurdu ki topa yani mevzuyla alakası yok be abi ya.
Václav Černý
Lan adamın mevzuyla alakası yoktu ya adamın ya. Git lan buradan.
Avrupa Ligi'ndeki beşinci golü.
Bana bak Çerni.
Rıdvan araya girmek istedi orada Kostic. Başarılı da oldu.
Hadi be.
Kostic şimdi yerden çevirdi.
Vur.
Dzeko.
Vur.
Yapma be abi ya. Ay En-Nesyri ne işin var orada be abi ya.
Hızlı çıkmak istiyor Rangers.
Yapmayın abi, hızlı çıkıyorlar adamlar zaten ya. Kurban olayım ya.
Amrabat.
Bas Amrabat.
Amrabat.
Bas.
Ay kaptırıyordu onu da.
Pasını verdi zor da olsa. Şimdi Yusuf.
Abi biraz hızlı gitsenize, dört tane adam ileride kaldı ya.
Tadic. Topu sakladı. Dušan Tadic.
Çok ağır çıkıyoruz abi.
Harbiden ya, bu niye bu kadar ağırlaştılar?
Kime pas vereyim dercesine bir hareket.
Ay.
Şimdi Mert'i görüyor. Mert.
Abi böyle ortalarla nereye kadar devam edeceksin ki ama ya? Abi çok ağırsınız ya. Abi biraz sürat katın şu oyuna.
Ağır hareketler Butland'dan. Skriniar, haydi beraberlik golü bulalım. İlk yarı biterken Tadic. Tadic sağ ayağı yaptı ortayı. Szymański içeride. Szymański'den pas. En-Nesyri sekti top savunmada.
Vur lan.
Mert vurdu.
Ulan be.
Son anda müdahale, korner. Çok yaklaştık, olmadı. Köşe vuruşu kazanıyoruz. kırk beş artı altı. Bekleyin dedi maçın hakemi Alejandro Hernandez.
Hadi biraz bas el ya. Eli göster, sanki elle böyle bir müdahalesi var da bakayım. Şurada bir müdahale vardı da.
Şimdi köşe vuruşu kullanılsın diyor.
Pozisyon aa burada.
Var.
Ama oradan çekerler mi acaba?
Haydi bir gol. Köşe vuruşu kullanıldı.
Aa ne oldu lan?
En-Nesyri dışarıda.
Kaleciye bak ya. <laughs>
Aa!
Isıracağım vallahi.
Top dışarı çıkıyor.
İlk yarıyı bitirdi.
Abi pozisyonu hangi ara incelediniz ya?
Ne bileyim ben ya.
Ağır hareketler.
O saat var ya, o saat.
O saatte bir gariplik var.
<laughs>
Vallahi bir gariplik var. Bu, bak burada bak, görün bak.
Evet.
Ve ilk yarı bitiyor
Koluyla.
Şurada bir top sabitleniyor.
sevgili futbol severler. Mert'in şutu ilk yarının son anlarında seken top
Ulan Nesri be.
Son dakika olacak iş mi
dışarı
Ay sanki bir daha
bu ya?
gitmişti.
şeymiş gibi değil mi?
Aynen ya.
Beraberlik golüne yaklaşmıştık.
Bu hocanın saatinden kıllandım ben.
Hocam o saatten ben de istiyorum ya.
Neyse arkadaşlar.
Linkini versene. <laughs>
Arkadaşlar yani çok kötü bir tablo yok ortada. Fenerbahçe iyi oynuyor. Çok fazla orta yapıyoruz yani biraz da bir seri hızlı böyle paslarla gitsek çok orta yapıyoruz.
Bence buluruz.
Evet okey, karambol olur diye bir düşüncemiz var ama bir tık da sanki uzaktan şu kaleye denemeliyiz yani. on sekizin dışarısından. Bu kaleci çünkü biraz averel. Bana öyle geldi yani. Bir denemeleri lazım.
<laughs>
Ee, ama ilk yarı iki bir Rangers'ın üstünlüğüyle bitti. Çok önemli değil. Ee, orada bir maçımız daha var ama zaten ikinci bir kırk beş dakikamız daha var. Biz iyi oynuyoruz.
Yani.
Bu akşam neden olmasın.
Olabilir, neden olmasın? Yani iki bir çok farklı bir skor değil. Sadece tek bir gol bulmamız lazım önce beraberlik için. Her zaman dediğim gibi önce beraberlik sonra galibiyet. Umarım ikinci kırk beşte Fenerbahçe daha da asılıp eşimin de söylediği gibi ara paslarla şeylerle bir şekilde bulacağız ya, ben inanıyorum. Yapacağız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İkinci yarıya geçmeden önce abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşelim.
İrfan Can'ın enerjisine, şutlarına ihtiyacımız var.
Yani diyor ki Mourinho, saldır saldır saldır.
Tadic,
Saldırın, saldırın.
Tavernier,
Abi şu noktada zaten kaybedecek bir şeyin yok.
top dışarıda.
Zaten geridesin.
Tamam,
Tadic,
Saldıracağım. Başka şansın yok.
kaybedecek bir şey yok da avantajlı skoru kaybedersin yaptıklarınla.
dakika seksen dakika
Gerçi.
Arka bloğu boşalttın iyice. Skriniar'la Djiku kaldı arkada.
Skriniar, top aldı Amrabat.
Nasıl olacak?
Sofyan Amrabat. Tadic, Saint-Maximin, Saint-Maximin.
Ha diyorsan ki ya ben kral olacağım ya da vezir.
Soytarı.
Savunma kafayı vuruyor. Topu alan Hacı. Yani Saci. Topuna müdahale.
Bu Dezrız'ı muhakkak almamız lazım.
Dessers.
Ayşe boşalttın işte. Boşaltma diyor sana.
Yapma.
Çerni.
Yapma.
Abi boşaltma diyorum sana.
Yapma ya.
Bütün defansı boşalttın ya. Abi saçmalık ama ya. Sen tur atlaman lazım. Böyle olmaz. Kötü skorla gidiyorsun oraya. Abi yapılacak iş var, yapılmayacak iş var. Sen yapılmayacağı yapıyorsun ya. İki tane ağır adam var zaten ya.
Savunmamızın
Skriniar hızlı mı zannediyorsun sen? Öyle mi görüyorsun acaba? Merak ediyorum ben yani.
gönderdiler pası.
Oho baboş ya. Baksana adam nereye gelecek ya?
Yetişemiyorum.
Yetişemez abicim ya. Adamın koşuşu bir kere ona müsaade etmiyor.
Kendisini üçüncü golünü attı.
Ne dedim abi? İki dakika önce söyledim ya. İki dakika önce söyledim ya.
Söyledim. Ben de dedim saldırın diye ama bunu beklemiyordum açıkçası.
Allah Allah. Bu yapılmaz ki abi ama yani ya. Sen grup aş- grup aşamasında oynamıyorsun ki. Sen burada skor e, kendi evinde oynadığın avantaj sağlaman lazım. iki bir avantajlı skor. üç bir olmaz. Ay bir de iki kişi bıraktım be abi. Böyle bir şey yok ki abi ama yani.
Amrabat.
üç bir başka, iki bir başkaydı yani.
Kostic.
iki bir kalsa daha avantajlı olurduk.
Herhalde.
Amrabat.
İki tane bir şekilde zorla.
Amrabat onun pası savunma.
Hadi be!
Edin Dzeko.
Hadi be!
Dzeko sıyrılmak istiyor. Dzeko.
Vur lan!
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Siktir. Girmedi değil mi lan? Ya ulan.
Korner.
Kılı kılına be, kılı kılına.
Haydi atalım. Gol çok önemli.
Üf, heyecan yaptım ya, girdi zannettim bir an.
Dušan Tadic.
O kadar ince ki.
Esiri.
En-Nesyri, Talisca,
Geldi geldi geldi. Vur Talisca.
Vur artık.
Of.
Anderson Talisca. Kale vuruşu
Yine arka direğe vurdu ya.
doksan artı altı. Jack Butland. Amrabat. Amrabat.
Hadi oğlum hadi ya.
İrfan Can.
En azından bir gol ya.
Şimdi Kostic.
Hadi be, son saniye golü.
Talisca. Top geçmiyor. Ve maç bitti. İlk maçı üç bir kaybediyoruz. Rövanş haftaya İskoçya'da.
Evet arkadaşlar, yani çok denedik, son dakikalarda çok denedik ama yani yanlış oyuncu değişiklikleri, bunu söyleyeceğim. Söyleyeceğim çünkü bence yanlış değişiklikler yani. Burada defans bloğunu boşaltıp yani iki birlik skoru yok çevireceğim ben üç ikiye getireceğim diye forvet alınmakla maç çevrilmez.
Ya evet.
Bak bir hata orada, iki tane defansa abi adam çok tehlikeli adamlar, hızlı hücuma çıkıyorlar.
Çok hızlılar.
Bence tamamen yanlış değişiklik sonucu bu üç bire gelen skor. Yani elimizdeki avantajı aldık resmen Rangers'a verdik şimdi. İskoçya zor bir yer. E, havasal olarak da iklimsel olarak da her şey için zor. Neyse ama yani e, engel değildir, bir şekilde aşılır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Yani sen ne düşünüyorsun?
Vallahi o üçüncü golü yemeseydik onu ben de beklemiyordum. Bana böyle sürpriz oldu o. Hatta ben de aynı şeyi söyledim. Yani Mourinho değişiklik yapınca dedim evet dedim, yani kaybedecek bir şeyimiz yok artık, saldırmak zorundayız en kötü beraberlik için ama o üçüncü golü ben de beklemiyordum. Neyse, diyecek bir şey yok. Umarım öbür tarafta çeviririz. En azından bu hafta Fenerbahçe'nin ligde bay haftası, dinlenmeye vakti olacak. Belki bu süre zarfında biraz daha toparlanıp daha bir mental olarak da belki o tarafta bizim işimize yarayacak bir skorla döneriz inşallah diyorum. Başka temennim yok şu an. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayrılmadan önce abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi ve en önemlisi de her zaman söylediğim gibi bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın lütfen.